Öncelikle hoş geldiniz. İyi fuarlar diliyorum. Özdemir Şirketler Grubu adına Muhammed Burak Özdemir ben. Sizlere Özdemir Şirketler Grubu'nun 3 tane firmasıyla alakalı bugün sunum yapacağım. Özdemir Model ana lokomotif firmamız ve 1993 yılında kuruldu. 1993 yılından bu yana vizyoner ve inovasyon odaklı üretimine devam ediyor. Bünyemizde 16 tane, bir tanesi 5 eksen olmak üzere 16 tane CNC tezgahımız var. 5 eksen tezgahımızın boyutları 8 metreye 4 metreye 1500. Fabrikamızda döküm, kompozit, yedek parça alanlarında model ve yedek parça üretimi yapıyoruz. Bu modellerimizi metal, alüminyum, blok malzeme, strafor gibi malzemelerden üretebiliyoruz. Fabrikamızda bunun yanı sıra bir dökümhanemiz var. Bu dökümhanemizde hem alüminyum, pik, sfero dökümü yapabiliyoruz ve bu dökümhanemizi destekleyen bir maçhanemiz var. Karbondioksitli maça ve şel maça üretimi yapabiliyoruz. Faaliyet alanlarımız arasında otomotiv yedek parça, maden ve ağır makineler, poliüretan kaydırak sektörü, döküm, çimento sektörü, inşaat sektörü bulunmakta. Son yıllarda savunma sanayi odaklı çalışmaya gayret gösteriyoruz. Ve savunma sanayinde çok özel projelerde de çözüm ortaklığı yapıyoruz. Makine parkurumuz, zengin bir makine parkurumuz var. 8 metreye 3200-1500 ebatlarından başlamak kaydıyla muhtelif ölçülerde 6 metreye 2 metre, 3 metreye 1,5 metre, 2,5 metreye 2,5 metre gibi muhtelif ölçülerde CNC tezgahlarımız mevcut. Tasarımdan başlayıp modelleme, sonrasında döküm, döküm sonrası talaşlı imalat, talaşlı imalattan sonra kalite kontrol alanlarında bir bütün halinde komplike bir tesisimiz var.
Kalite kontrol alanında teknolojik ve inovasyon odaklı çalışırken tersine mühendislik alanında uzun yıllardır sektörün içinde varız ve bunu bir distribütörlük alarak taçlandırmak istedik. ZG Tracker'ın, birazdan arkadaşlarım size burada bir tarama yapacaklar. ZG Tracker markasının Tracker sistemli lazer tarama cihazını Türkiye'ye getirdik ve bu cihazın Türkiye'de satışına ve kiralamasına başladık. Kiralık hizmet de veriyoruz. Yani arkadaşlarımız buradan Türkiye'nin farklı bir bölgesine gidiyorlar. Herhangi bir parçayı, bir ürünü, endüstriyel bir ürünü tarıyorlar. Kalite kontrolünü yapıyorlar. İstenirsek tersine mühendislik yapabiliyoruz. Yani bir ürününüz var, teknik resminiz yok, datanız yok. Sadece ürün var elinizde. Bu ürünü tarayıp 3 boyutlu ortama aktarabiliyoruz. Aynı zamanda bu cihazın diğer bir özelliği, ürünü ürettiniz, kontrol edeceksiniz boyutsal olarak. Sağ tarafta görmüş olduğunuz renkli kısım tarama, yani nokta bulut dediğimiz kısım. İçindeki de 3 boyutlu data. Birbirine çakıştırıp yandaki renk skalasında nerede ne kadar sapma olduğunu test edebilirsiniz. Fabrikamızdaki dökümhanemizden bir kare. Özdemir Model tabi 1993 yılında kurulmuş bir firma ve sektördeki bilgi birikimini biz bir imalat yapalım dedik ve EGTS Turbo ile taçlandırmak istedik bu bilgi birikimi. Turbo zor bir imalat, aynı zamanda komplike bir imalat. Yaklaşık 30 referansta otomotiv turbosu üretiyoruz. Bu da yaklaşık 750-800 araca tekabül ediyor. Bu üretimi yaparken dökümden, daha doğrusu modellemeden döküme kadar, dökümden sonra talaşlı imalat, talaşlı imalat sonrası montaj, montaj sonrası da paketleme ve araca takılabilir hale getirene kadar üretimi yapıyoruz. Araca takılabilir hale geliyor. Turbo üretiminin tabii kusursuz olması gerekiyor. Bunun için gerekli test ekipmanları gerekiyor. Bu yatırımların hepsini yaptık. EGTS bizim tescilli patentli markamız. Yerli üretim belgemiz var. Bu arada bir yandan da küçük bir sunum yapılıyor size ekranın sağ tarafında. Bir tekne tarıyoruz.
İhracat hatırı sayılır durumda bir ihracatımız var. Üretimimizin birçoğunu ihraç ediyoruz. Ve Özdemir Teknoloji. Özdemir Teknoloji, inovasyonun ve teknolojinin birleştiği markamız diyebiliriz. Cihazımızı getirdik ve burada Özdemir Teknoloji adı altında bu cihazın şu anda görmekte olduğunuz tarama cihazımızın satışını ve kiralamasını yapıyoruz. Biraz önce bahsetmiştim. Buraya ayrı bir şekilde değinmek istiyorum. Cihaz sizin üretimlerinizin hem kontrolünü sağlıyor hem de biraz önce bahsettim, tersine mühendislik işlemini gerçekleştiriyor. Yani tersine mühendislik dediğimiz şey, nokta bulutunu aldıktan sonra bu nokta bulutunu STL formatında herhangi bir CAD programına aktarıp bunun üzerinden kesitler alarak 3 boyutlu katı modelinizi oluşturabiliyorsunuz. Cihazın çalışma şartları için bir laboratuvar ortamına ihtiyaç yok. Eksi 40 dereceden artı 60 dereceye kadar dökümhane ortamında, tozlu ortamda, sıcakta, soğukta, herhangi bir imalat ortamında cihaz rahatlıkla çalışabiliyor. Herhangi bir ölçü sapması yaşamıyor, kalibrasyonu dış etkenlerden etkilenmiyor. Sistem bir tracker, bir lazer ile kuruluyor ve tracker'ın üzerindeki lensler lazerin üzerindeki alıcıları takip ederek bir referans noktası oluşturuyor. Nokta bulutunu bilgisayar ortamına aktarabiliyorsunuz. Sadece bu tiple sınırlı değil, aynı zamanda el tipi cihazlarımız da mevcut. Küçük cihazlar bunlar. Sticker sistemli. Yine böyle bir parçanın üzerine belirli aralıklarla noktalar yapıştırıp tarama yapabiliyorsunuz. Bunlar aynı zamanda hızlı cihazlar. 1.850.000 nokta alabiliyor saniyede. Bu cihazı kompozit, otomotiv, kültürel restorasyon, medikal, tüketim ürünleri, kalıp sanayinde, ağır sanayinde birçok sektörde kullanabiliyorsunuz. Aslında Cihaz çok, bence kendi görüşüm, çok önemli ve artık Türkiye'de kullanılması gereken bir cihaz olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü herhangi bir fabrikaya gidiyorsunuz, müthiş yatırımlar yapılmış, her şey mükemmel, ekip, ekipman, teçhizat, idari binalarına kadar, laboratuvarlarına kadar mükemmel bir yatırım yapılmış. Kalite kontrol bölümünü soruyorsunuz. Boyutsal kontrol hala kumpas, cetvel gibi ölçü aletleriyle yapılmaya devam ediliyor. Bu da bu alanda bir çığır açacak bir cihaz olduğunu düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi yan tarafta tekneyi çok kısa bir sürede böyle bir tekneyi taradık. Sağ tarafta el tipi cihazımızın kullanım şekli gösteriliyor. Gördüğünüz gibi üzerinde noktalar var. Noktalar sayesinde tarama yapıyor. Bir diğer tarafta da bir araba taranıyor. Referanslarımız Türkiye'nin önde gelen kurumsal firmalarıyla işbirliği içerisindeyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.